Çok kıymetli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla tüm Malatya'ya, Malatya'nın hanelerine, mahallelerine buradan bu vesileyle selamlarımı gönderiyorum. Bir gönül birlikteliği, kardeşlik ve bereket sofrası olan sizlerle bir arada olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Artık yavaş yavaş edecek olmanın hüznünü yaşadığımız Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Peygamber Efendimiz biz ümmetine Ramazan'ın son on gününün cehennem azabından kurtuluş vesilesi olduğunu müjdeliyor. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni de son on günde aramamız gerektiği bizlere tavsiye ediliyor. Rabbimden bizleri Kur'an'la ilk kez müşerref olduğumuz Leyle-i Kadr'e ve Ramazan bayramına ulaştırmasını niyaz ediyorum. Bu mübarek günlerin depremzedelerimizle birlikte tüm milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Özellikle de yaralılarımıza aynı şekilde şifalar niyaz ediyorum. Depremden sonra afetzede illerimizi birkaç kez ziyaret etmiş, burada yaşayan kardeşlerimizin acısını paylaşmıştık. Ramazan'ın ilk haftasında da Cumhur İttifakı olarak bu ziyaretlerimizi devam ettirdik. Şimdiye kadar pek çok şehirde deprem mağdurlarımızın iftar sofralarına misafir olduk. Allah razı olsun. Ankara ve İstanbul'da da depremzedelerimizle bir araya geldik. Hasbihal ettik. Dün de depremde büyük bir fedakarlık sergileyerek milletimizin yüz akı olan arama kurtarma ekiplerimizle ve belediyelerimizle Ankara'da külliyede bir araya geldik. Onlarla iftar yaptık. Deprem bölgesinde veya dışında şu an nerede olursa olsun afet mağduru kardeşlerimizi asla yalnız bırakmıyoruz. İnşallah yarın da Diyarbakır'da olacağız.
Diyarbakır'daki kardeşlerimizle bir arada olacağız. Seçim gündeminin hayata tutunma mücadelesi veren siz kardeşlerimizin sorunlarını unutturmasına asla müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz. Devletimizin kurumlarıyla, iki yüz elli belediyemizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, gönüllülerimiz ve hayırseverlerimizle tam kadro sahadayız. Bakanlarımız ilk günden itibaren ekipleriyle birlikte deprem bölgesinde adeta kamp kurdular. Biz de yürütülen tüm çalışmaları an be an takip ediyoruz. Bakanlarımızın yanı sıra valilerimiz, belediye başkanlarımız sürekli güncel bilgileri alıyorlar. Çalışmaların hızlandırılması noktasında gereken talimatları veriyoruz. Yabancı liderlerle görüşerek yurt dışındaki imkanları da sizlerin istifadesine sunmaya çalışıyoruz. Körfez bölgesindeki kardeşlerimizden tüm Türk dünyasındaki soydaşlarımıza kadar milletimizle derin gönül bağı olan herkesle irtibat halindeyiz. Devletiyle, belediyesiyle, özel sektörüyle ülkemizin tüm kapasitesini, iş makinalarını, aracını gerecini deprem bölgesine yığdık. Enkaz kaldırmadan konteyner kurulumuna, prefabrik yapıların tesisinden eğitim, sağlık ve diğer kamu hizmetlerinin sunumuna bütün ihtiyaçlarınızı noksansız karşılamanın gayretindeyiz. Kurumlarımız yedi gün yirmi dört saat esasına göre çalışmaktadır. Her daim sizlerin hizmetinde ve emrindedir. Amacımız deprem bölgesinde ya da başka illerimizde yaşayan tüm afetzedelerimizin sıkıntılarını bir an önce gidermektir. Sizleri mümkün olan en kısa sürede içinde gönül rahatlığıyla oturacağınız yeni yuvalarınıza kavuşturmayı istiyoruz. Enkaz kaldırma çalışmalarımız da sona gelirken hiç vakit kaybetmeden deprem konutlarımızın inşasına başladık.
İlk kazmayı depremden sadece on beş gün sonra yirmi bir Şubat tarihi itibariyle zaten vurmuştuk. Önceki hafta Elazığ, Gaziantep, Nurdağı, Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş'ta deprem konutlarının temellerini attık. Bugün de Malatya'da afet konutlarının temel atma törenini gerçekleştirdik. Böylece bölge genelinde yüz bine yakın konutun ve köy evinin inşa sürecini şimdiden başlatmış olduk. İnşallah Ramazan bayramında iki vilayetimizde inşası tamamlanan ilk köy evlerinin teslimatlarını yapacağız. Hedefimiz üç yüz on dokuz bini ilk bir sene içerisinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu yaparak hak sahiplerine teslim etmektir. Malatya'da da toplamda yetmiş bin konut, yirmi beş bin üç yüzde köy evi inşa edeceğiz. Sevgili Malatyalılar, çok değerli kardeşlerim, başkalarının gündemi ne olursa olsun, bizim gündemimiz sizsiniz. Başkaları ne hesap yaparsa yapsın, bizim önceliğimiz sizsiniz. Hep söylediğim gibi, bizim derdimiz millet, gayemiz hizmettir. Koltuk peşinde olanlar altılı masanın çevresinde. İkbal peşinde değiliz. Makam, mevki, mansıp peşinde hiç değiliz. Biz sizin hayır dualarınızı almanın, şöyle kalpten gelen bir Allah razı olsun niyazınızı duymanın peşindeyiz. yirmi bir yıllık iktidarlarımız döneminde ülkemize eser kazandırmaktan, şehirlerimizin sıkıntılarını çözmekten başka bir niyet taşımadık. Önümüze çıkan zorluklara, muhalefetin takoz koyma girişimlerine rağmen Malatya ile birlikte tüm vilayetlerimizi kalkındırmak, büyütmek, daha da bayındır hale getirmek için canla başla çalıştık. Meydanlarda sizlere ne söz verdiysek, neyi vaat etmişsek, göreve gelince tamamının arkasında durduk. Hepsini gerçekleştirmeye gayret ettik.
Kardeşlerim, Türkiye ve özellikle de şu güzel vatanımız, şu güzel ülkemiz her zaman dünyada takdirle karşılanan bir ülke halindedir. Bazıları bunun kadri kıymetini bilmeyebilir. Varsın bilmesinler. Ama bizler bunun kadri kıymetini biliyoruz. Ve bileceğiz. Sevgili kardeşlerim, şunu bir defa çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz bu topraklarda biz nice şehitler verdik. İşte elli bini aşkın vefatımız da bu şehitler kervanı içerisindedir. Rabbim tüm ailelerini bu şehitlerimizle beraber cennetinde buluştursun. Ve biliyorum ki bu şehitlerimizin aileleri şu anda karşımda böyle bir evladı da görüyorum. İnşallah makamları cennet olsun ve cennetinde de yavrularıyla inşallah onları buluşturacaktır. Şunu biliyorum. Eksiklerimiz, yapamadıklarımız olabilir. Ama Türkiye ve şehrimiz için verdiğimiz mücadeleye Malatyalı kardeşlerim şahittir. Bakınız, sadece son iki haftada Türkiye yüzyılına selam niyetinde stratejik önemde iki muhteşem projeyi devreye aldık. Milletimizin altmış yıllık hayali olan yerli ve milli aracımız TOGG'u geçen pazartesi itibariyle ülkemizin yollarına uğurladık. İlk günden beri sürekli bize yapamazsınız diyenleri, yapsanız bile satamazsınız diyenleri, bunun fabrikası bile yok diyenleri, hasılı cesaretlendirmek yerine projeye takoz koyanları hamdolsun bir kez daha hüsrana uğrattık.
Kimse satın almaz dedikleri TOGG ilk hafta yüz yetmiş yedi bin ön sipariş aldı. İnşallah bu yıl içinde yirmi binden fazla TOGG'u yollarımızda göreceksiniz. TOGG'la yakaladığımız ivmeyi pazartesi günü T C G Anadolu uçak gemimizin teslimatını yaparak adeta taçlandırdık. Dünyanın ilk SİHA gemisi, ülkemizin de en büyük savaş gemisi olan T C G Anadolu'yla artık bu alanda farklı bir lige yükseldik. Her işe olduğu gibi T C G Anadolu'ya da çamur atan zavallıları görüyor, bunları muhatap almaya gerek bile duymuyoruz. Bu ay sonuna doğru ülkemizin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu'nun birinci ünitesini devreye alıyoruz. Yine çok yakında Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın milli sistemimize entegrasyonunu gerçekleştiriyoruz. Birileri kendi aralarında didişe dursun, biz durmak yok, yola devam diyerek Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu adım adım gerçeğe dönüştürüyoruz. Son yirmi yıldır nasıl milletimize karşı hasbi ve harbi olduysak, bugün de aynı samimiyetle, aynı hüsnü niyetle hareket ediyoruz. Burada sizlerin vasıtasıyla tüm depremzedelerimize şu çağrıyı yapmak istiyorum. Afet bölgesindeki kardeşlerimiz kendi ikballerinin derdine düşenlere bakıp da kesinlikle üzüntüye kapılmasın. Tamam mı yavrum? Akif ne diyor? Allah'a dayan, saye sarıl. Hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yok. Tamam. Daha depremde vefat edenlerin kırkı bile çıkmadan koltuk kavgasına tutuşanların aymazlığı sizi asla ama asla hüzünlendirmesin. Terör örgütlerinin uzantılarıyla at pazarlığı yaparak iktidar hayali kuranların gafleti sizi bir an olsun endişeye sevk etmesin. Kandil'den bağıranlar, çağıranlar, bunlar vız gelir tırıs gider.
Biz işimize bakacağız. Bizim yolumuz millete hizmet. Bizim yolumuz vatanı ayağa kaldırmak. Bunların raf ömrü inşallah on dört Mayıs'ta dolacaktır. Milletin derdinden ve değerlerinden kopuk siyaset yapanlar bugüne kadar hep kaybetmiştir. Allah'ın izniyle yine kaybedeceklerdir. Siz bu kaybedenler kulübüne itibar etmeyin. Devletinize, hükümetinize ve Cumhur İttifakı'na güvenmeye devam edin. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir vatandaşını aç açıkta koymaz, koymayacaktır. Devletimiz hiçbir insanını sahipsiz, çaresiz bırakmaz, bırakmayacaktır. Rabbim ömür, milletimiz de yetki verdikçe biz de sizlerin yanında olacağız. Deprem bölgesindeki on dört milyon vatandaşımız rahata kavuşmadan biz de kendimizi rahat hissetmeyeceğiz. Yıkıntılar tamamen kaldırılınca, evi, binası, iş yeri yıkılan kardeşlerimizin kayıpları telafi edilinceye kadar durup dinlenmeden çalışacağız. Nasıl daha önceki afetlerde yaraları kısa sürede sardıysak, Allah'ın izniyle Malatya ile birlikte diğer on ilimizi de kısa sürede ayağa kaldıracağız. Malatya milli iradenin kalesi olan bir şehrimizdir. Malatya ömrünü milletine adayan siyasetçiler yetişmiş bir şehrimizdir. Malatya bugüne kadar hep bizimle yol yürüyen vefa abidesi bir şehrimizdir. Malatya'nın on dört Mayıs'ta tercihini bir kez daha milletin adamları Cumhur İttifakı'ndan yana olacağına imanım var. on dört Mayıs'ta sandık önlerine geldiğinde Malatyalı kardeşlerimizin doğruya doğru diyerek yine en isabetli kararı vereceğinden şüphe duymuyorum. Malatya'nın ahde vefasına, Malatyalı kardeşlerimizin basiret ve ferasetine sonuna kadar güveniyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum.
Bu düşüncelerle bir kez daha iftar soframızı teşrifleriniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bugün temelini attığımız konutların şehrimize ve siz depremzedelerimize hayırlı olmasını diliyorum. Kadir gecenizi ve Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Sizlere en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşma için.